Gel bakayım ben sana şu bıçak markasında. Ha? Var mı? Kaç para?
Arabanın yağını çıkardım ya. Vallahi arabanın diferansiyel yağını falan ile çıkardım.
Ha?
E döküyor, içine döküyor içine.
Bir de şey, yedi sekiz lira, altıya beşe altıya beşe ya.
Bırak. Bırak. Başta oldu ben
Peki şey bıçaklar ne kadardır? Kasap. Aç büyükler.
Yok ya şey
Taşçı mı ne?
Hocam Buradan yan
Ha?
Oğlum geldi ya.
Geldi ya. Ya bunu
Dur dur. Şimdi sen misin lan?
Kim?
Çok fazla.
Ahmet.
Tuz atamışlar.
Çok fazla.
Alo. Dur bir dakika dur. Dur dur.
Ama tabii bir fabrika.
Eşek mi? Vallahi ben geçen sene Burma'da dört tane dana kestim.
Vallahi Tamam karıştı karıştı. Abi bahane astırmadın mı lan?
Ağzın yanında değil mi Mehmet?
Hayır astırmadım.
Ağzın yanında mı? Baharat gözüküyor mu? Manyak bu ya.
Ne diyor ya o?
Baharat. Gözüküyor içinde.
Getir bir çuval
İdare edeceğim oğlum arası.
Sivas'ta.
Kürt ya acılı mı istiyorsun?
Göster şartları iyice.
Karış bundan çünkü
Görmüyor musun koca tepsi sana?
Tut şöyle iyice.
Sor, Sivas'ta
Bak sucukları çek.
Işık, ışık tut, ışık, ışık.
Erazi, adamların erazileri bile var.
Tamam mı lan?
Işık tut, ışık.
Bak ya.
Tamam tamam.
Kangal köpeği.
Yavuz tut tut sen tut.
Oğlum çok düz etme lan.
Arkadaşlar tuzu iyi bak.
Işığı tut lan, kamera çek. Çek. Cürt. Cürt. Çek, cürt. Yürü durma hadi.
Nicat bak sen bak. Bak bak ha.
Kameraya bak.
Vallahi billahi.
Musi, iyi oldu kamera çekiyor. Bay bay salla.
Muhsin, el salla meşhur yapacaklar seni.
Oraya. Düzgün oldu.
Kravatını düzelt lan.
Şey müdür bey oraya top açacağız. Oraya top çekerken. Ama o topaşı bilen yok.
Bu, bu da yavru, yavru topaç.
Çağlan bir şöyle çek lan.
Oğlum sana yavru tovaş diyor.
Ali ışık tut Kâğlan Mustafa'nın şeyini.
Şey, Mehmet, Mehmet, Mehmet,
Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Şunu işe sokana kadar götür.
Mustafa, Mustafa.
Beni çekme çekme sonra.
İyice çek, iyice, iyice çek.
Ya oğlum geç sobayı yiyeceksiniz onu.
Domatesleri çek çalış lan.
Oğlum bedava buldun ya oğlum.
Merhaba telefona.
O öyle şey.
Çalış domatesleri çek lan.
Akşam böyle oraya kalkayım ben.
Müdür.
Ali bunda su var mı sana? Ali.
Var var.
Durma kardeşim sen ha.
Bayramla şeye
Çay var öyle.
Taşıma su var mı? Kısmı mı?
Var var.
He?
Var var.
Ne kaynayıp duruyor mu mesela?
Öyle mi çay yok mu ne?
Ben gezdim ya çalış şeye.
Var. Ha beni çek lan.
İbrahim'le çek.
Beni çek lan.
İbrahim'le çek.
Bak kale öyle net çekiyor mu?
Oğlum fotoğraf çekmiyor, film çekmiyor, şey yayın bu devam et.
Tutsana ya.
Hocam çayırız oğlum.
Hareket abi.
Kamera işi yaptığınızda.
Ne çekiyor mu?
Aa, sen sen yeter ki
Ya ne ne ya?
Oğlum sırada bir şey
ya. Çek oğlum çek.
Onu sen de giderler. Ben altta yapıyorum.
Ben altta yap.
İyi iyi. Hey çek.
Heh, tamam.
Gözden çek gözlerini.
Tamam.
Taş bir sene çek.
Tamam tamam.
Aç.
Ben çekme çek.
Ha doldur ya.
Bu kara inciri de çek. Bak şunu. Çek şunu. Hadi.
Çek çek.
Tamam.
Önden çek önden. Önden.
Bu sizin genel müdür çek. Hadi tarafa geç. Mehmet.
El, el salla el salla.
Çevir çevir çevir.
Alttan çeksen bakalım düzgün mü?
Öyle yapalım. Öyle. Mikrofonu
Oğlum ne bu ya?
Ahmet.
bilgisayara aldırıyor, C D'ye aldırabiliyor musun bunları?
Ahmet. Sen ses oluyor mu hoca?
Ahmet mikrofonu ver.
Tabii ya sen sen
Mikrofon,
Yapma be.
Tabii.
mikrofon mu? Mikrofon yok.
Zahmet senin şeyin orada hep şöyle çekiliyor ya.
Çekiyor musun kardeş? Sen de bir tarafa geç. Sen bir şey benzemedin ustam.
Hep bir namaz öndesin.
Sen sen burada kaldın gece ya.
Namaz mı devam.
Mehmet vardı ama Mehmet kayboldu gitti lan.
Mehmet, Mehmet. Ya Mehmet orada lan.
Kim Mehmet?
Hacı.
İki kişi çek sal ya. İyi güzel.
Arkında ya oğlum hacı bacanan.
Ali.
Ya hata var kalsın ya.
İyi mi ışık?
Yaz altına otobüs firması diye.
Ha, kayıt mı öyle bu ne bu?
Oğlum da Çerkezköy'e gidecek bu.
Kayıt kayıt kayıt.
Götürmüyor mu? Tamam. Birader siz yaparsınız.
Bilgisayardan aktaracak. Tomale Mehmet'e.
Tamam Mehmet mi?
Direkt direkt ben Hotmail'e versin işte ya.
Tamam Mehmet. Bakalım bizi aldıysa onu da aldı bakalım ya.
E ne bileyim öyle yapacak dedim.
Sivas da iyi bak lan.
Oğlum girken çekerim. Kim çok girdi belki çekelim bu.
Ama kendiniz göstermiyor.
Buraya gelin Murat.
Girken çek.
Vallahi gelin ya. Yarın ne olur ne olmaz ya.
Gelin gelin.
Oğlum şimdi değil esas yerken yerken.
<laughs> Ölüm olur mu ya?
Ona kim fazla yer belki olur.
Ali.
Fotoğrafı ayrı çek. Senin makineye çekelim zaman ben.
Osman.
Şöyle bir daha gitti sana hacı.
Yani o söyledim ki size fazla.
Öğretmen.
Orospuluk yapma lan.
Kaç çek bunu çek.
Yavşak herif. Burak.
Çek bunu.
Öyle vurdum. Vurdurma. Çalış.
Eyvah eyvah.
Çek onu.
Eyvah mı çek eyvah eyvah buraya gitti.
Nokta gibi çek lan onu.
Bu ne be?
Bak
Bak vurma.
Ondan
Osman doğuruyor.
Çek çalış. Çek her tarafı çek.
Bay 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 yapıyor nereden doğuracak ki?
Uzak
Vurma.
Ceketini aç aç kapını deme ısrar konuşma aç şunu ya.
Ha işte. Gülüver.
Aç bağrını.
Lan karınca da çekin oradan.
Ha?
Bak çekin bak. Ya Mehmet arkada ya.
Ama çek ha. Ay ama çek.
Lan Musa sağını buraya eğitim mübarek ya.
Ya bacağını çeksin oradan. Gelen o abi senin bacağına.
Kim bacağını?
Kim geliyor lan?
Çek.
Yok gelen tanır.
Oğlum ellerini bak çöz lan.
Ya
Biliyor musun iki
Mehmet fotoğrafımı çektiriyor kardeşim ya. Benim bu.
Benim mobilya nedir lan?
Mobilyasından gittim taksiyle, taksiyle geldim.
Mobilet mi çekecek? Ya.
Devam et çekme. Ben anlamadım.
Ay tamam var.
İta galiba değil mi?
Kaç hayırlı olsun.
İta galiba ita.
<laughs> Tamam.
İta İta galiba galiba.
Ben görmedim lan.
Ramazan.
He?
Çek şöyle ha.
Lan anlamam sana. Çek şunu.
Çek. Gör ya.
Ha?
Burası böyle.
Tamam.
Boynum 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 boynumu.
Bir bak lan. Tut ya.
Usta çekeceksin diyecek ne yapacaksın galiba başka?
Buraya buraya buraya. Ali çeksene.
Hani oğlum mu çalışsın?
Hadi be. Çek lan. Abi abi bir saat.
Tabii canım ya.
Ama tam öyle ya.
Biz kameranın olduk belli olmuyor.
Lamba geçti mi?
Sen o parlak
Bak oğlum bak.
Ha?
göstermedin mi o ışık yok mu?
Bak.
Ha?
Canım kaldı be.
Değil mi?
Sadece çok yansış etmiyor ya bu.
Öyle çok azaldı be. Yakına götür, sana ne şeyden götür.
İyi iyi. Oğlum yakına gittim mi olmuyor.
Bir kilometreye çek yani. Sen yavaş çevir.
Karan, karanlık oluyor böyle la.
Oynatma lan. Oğlum kapalı da bu telefonu. Değil mi? Mehmet'in. Kapalı. Çek lan.
Şey lamba gezdirin ne eldin ile galiba yok. <laughs> Ne yapacaksın?
Valla çek lan.
Oyna kaç çektin aslında buraya değil mi?
Bana Hı hı.
Bir tane şuraya.
Bana köy ya.
Burana şu buradan geçti geri fırlattın ha.
Osman böyle gidiyor mu? Ne, ne, daha nasıl olacak ya? Allah böyle kötü. Anasının geldi sen de şey garip ben.
Çekmiyor. Geç çekmeyen yerlere.
Kim o? Tam köşesini kesin lan.
Hocam Mehmet.
Sadece gezdirip
Ya dedi ya tamam
Yavaş yavaş çek telefon.
durma la başına.
Gezdir nasıl?
Kim Mehmet lan? Tamam mı be? Kaç tane başka mı? Geç kankalı. Hacı Mehmet.
Gel ben beceremeyeceğim galiba.
Analiz yapalım.
Tamam tamam.
Öğretmen al şunu be.
Sen ne yapıyorsun? Veriyor musun sen şeye? Sarı farkını veriyor mu?
Tamam. Doğru doğru.